Satürn'ün doğum haritamızda bulunduğu burç, bu yaşamda zorluklarla, engel ve kısıtlamalarla karşılaşacağımız ve öğrenmemiz, kontrol etmemiz gereken ana derslerin hangi temalarda olduğunu işaret eder. Satürn Yengeç burcunda zararlı konumdadır. Duygular ve sevgi, şefkat, alma verme konularında zorluk çekilebilir. Burada kişi kendi duygularından ve iç dünyasından korktuğu için onlarla bağlantısını kesmek isteyebilir. Duygusal alanda ihtiyaç olan özgüvenin kazanabilmesi için kendisinin ve başkalarının duygusal ihtiyaçlarıyla ilgilenmek ve empati kurmak gerekebilir. Aşırı korumacılık, çekingenlik, inatçılık, kuruntu, endişe oluşabilir. Bu kişiler gerçek duygu ve düşüncelerini genellikle saklarlar. Ailelerine ve evlerine karşı sorumluluk hissederler. Bu konularda ve ebeveynlerle ilgili yaşamlarında sıkıntılar oluşabilir, sorumluluk almaları da gerekebilir. Duyguları çok çabuk incinir. Zor açılar altında aşırı hassasiyet, sinirsel gerginlik, yakın ilişkilerden kopma ve sürekli savunmada kalma gibi durumlar oluşabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz